Ee, Obama'nın otuz Nisan'da babasını kaybeden İsrail Başbakanı Netanyahu'yu üç gün geçtikten sonra aramış. üç gün geçtikten sonra araması İsrail'den ve Amerika'daki Yahudi lobilerinden sert tepki görmüş. Niye? Güçlü lobilerden Cumhuriyetçi Yahudi Koalisyonu Twitter hesabında Tayyip Erdoğan'ın annesi vefat ettiği gün Obama'nın kendisine telefon açtığını hatırlatmış. Tayyip Erdoğan'ın annesine, annesi vefat edince Obama o gün aramış. Ee, ama Netanyahu'nun e, babası vefat edince üç gün, üç gün sonra aramış.
Onunki babası ama o ayrı. Yani.
Ee, dolayısıyla Amerika'nın tercihleri değişmiş denilebilir mi acaba?
Hayır, hayır.
Buradan bu çıkmaz mı?
Buradan bu çıkmaz. Buradan ne çıkar? Bakın buradaki doğru laf bir cümledir. Amerika bizim ölümüzle değil de dirimize değer verdiği zaman Amerika ile problemimiz yoktur. Efendim öldüğünde başsağlığı, Allah rahmet eylesin. Ama dirimize e, bir çocuk doğduğunda onunla ilgileniyorsa bu memlekete e, bakın elli altmış senedir NATO'dayız, bir yere gittiğimiz yok. Ben daha önce size bir örnek verdim. E, dedim ki e, Marshall yardımıyla bu memlekette süt tozu dağıtıldı.
İyi akşamlar Hamdi Bey. Programınızı soluksuz izliyoruz. Ender Bey bu hafta yine maşallah formunda demiş.
Arada arada <laughs> e, formunda derken üç gündür de yoldayız.
<laughs>
E, belediyeleri gezdik. E, Başkan konuşuyor programlarımız oluyor hafta sonları.
Evet.
E, o anlamda
Bizim formsuzluğumuz görülmüş mü acaba?
e, o kadar da dememek lazım. Şimdi <laughs> yani e, biz gene teşekkür edelim de. Şimdi e, Marshall yardımında süt tozu dağıttık çocuklara. Ve e, babam öğretmendi. Anlattım ben bunu daha önce de. E, öğrencilere süt tozu verildiğinde devletten denetlemeye müfettiş geliyor. Süt tozu doğru dağıtılıyor. Bir, öğrencilere faydası ne? İki. E, tamam dağıttık, satmadık, öğrencilere yediriyoruz ama orada da bir e, köpek yavrusu var daha e, küçük. Her gün onun çanağına da öğrenciye verilen kadar konup e, sütle karıştırılıp veriliyor. E babama müfettiş soruyor, diyor ki bu süt tozunun öğrencilere faydası var mı? Babam diyor ki öğrencideki faydasını takip edemedik. Ama bizim eniye bir faydası olmadı. Şimdi Amerika'nın siyaseti, bizim NATO üyeliği, e, bizim Amerika ile geçmişteki yakın ilişkilerimiz, biz e, Amerika ile işte e, Irak'a girilirken yanında dik durmamız, bir koyup hiç alamamamız, zarara girmemiz, ticaretimizin ölmesi, şu an Suriye'ye dikleniyoruz.
Başımıza geçen çuval.
Onu geçtik. Çünkü ben artık söylerken utanıyorum. Ee, bir Türk askerine subay geç.
Unutmamız lazım değil mi?
Tabii suskunlarız o konuda, problem yok. Susacağız yani. Söylemeyeceğiz çünkü söyledikçe insan utanıyor. Ama e, Irak'ta biz Amerika'nın yanındaydık. E, sonra olamadık ama neticede Turgut Özal zamanında e, bir verim alamadık. E, efendim sonra yine verim alamadık. Suriye probleminde Amerika'nın yanında duruyoruz. Yine biz bu işten e, zararla çıkacağız. E, altmış senedir NATO'dayız. Faydası yok. E, İncirlik üssünü verdik, olmadı dediği yere radar kurduk. Faydası yok. E, şimdi bakıyorum bu durumdan. E, bu e, sadece birisi rahmetli olduğunda başınız sağ olsunsa ya e, sağlıkta beylik gerektirir derler. B olacaksın, destek vereceksin. E, bütçeden gerekiyorsa zamanından beri yardım edeceksin. Bize faiz ile para verip de bizi bugüne çıkmaza sokmanın bir anlamı yoktu. Bize gerekli yön çizilmedi, gerekli eğitimimize, sağlığımıza destek verilmedi. E şimdi ölümüz olursa Allah rahmet eylesin. Biz diyoruz ki ölüye de e, rahmet de dilemese diyeceğiz de neyse ona demeyelim, onu da dilesin de ama dirimize, dirimize bir rahmet vermek için e, bir adım atacaksa başımızın üstünde yeri var. Yok işte e, ölü olduğunda ilk bizi aradı, öbürünü üç gün sonra aramıştır. Öbürüne üç gün sonra aramıştır da belki cenazesine gitmiştir aynı gün.
Yok.
Onu mu takip edeceğiz biz?
Yok canım yok. Yani onlar da ta, e, yani böyle düşünmüşler ama
Yok, ben e, ben bizi tuttuğunu tahmin etmiyorum. Bizi ön plana çektiğini tahmin etmiyorum. Ama aramıştır, gönül almıştır. Öbürüne de yüz milyar dolar yardım yapmıştır devlete. O ayrı, bizimki bir gönül almada kalmıştır. E yine de e, sağ olsun aradığı için. Ne diye?
evet.